Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım, Rainbow'dayız. Derecelideyiz. Plata doğru çıkmak için elimizden geleni yapacağız. Bu video bir seri olarak başlayacak. Plata doğru diye yapacağım. Şu anlık hedefim plata doğru, ondan sonra bakarız duruma göre. Plata çıktıktan sonra plat olduk deriz.
OpFor located a bomb.
Bir şeyler yaparız yani.
Protect it. Down to 10 seconds. 5 seconds left.
Right reinforce.
OpFor has located a bomb. Get ready to engage.
Hemen reinforcelamayın, aman ha, burası açık kaldı. Bir dakika, oraya atmak mantıklı. Her yere bakmakta fayda var babaş. Haydi Okay abla. Şey yapma Okay abla, arama. Ne olur ne olmaz. Abi eş ya. Abi Ayşe. Ayşe orada. Aha, trap oturdu.
One friendly remaining.
Helal. Nice bebeğim. Ya nice.
The bomb defuser has been successfully deployed. Mission failed. All friendlies were eliminated.
Neyse, ilk elin günü olmaz derler genco. Aynı yerken aynı yerde ben bu sefer ne alsam acaba? Abi bir kapkan gider ya.
Protect the bombs.
Reinforce.
Op 4 located a bomb.
Bu Reinforce istiyoruz kardeşim.
Protect it.
Neyse ya.
10 seconds left.
Şurayı açmasanız biz nasıl yapacağız? Kral çıkın.
5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Doorway trap. Stay clear of blast zone. Ambush set. Stay clear. EDD mounted. Let them come. EDD prime. Stand clear. Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
Hay senin babanın düşmanlarını ya. Hop şöyle. Hay senin ağzına tükürem Ali bir ya. Çık git ya. Abi buradan da görebilecek hiçbir yerim yok ki. Hay senin ağzına tüküreyim çocuk ya. Yapma şunu. Ah, helalsin.
Mission critical. Bomb defuser activated. One friendly operator remaining.
Ya abi C4 atacağım ya.
All friendlies were eliminated. Mission failed.
Niyemiyoruz ki abi?
Protect the bombs.
Çıldırırsın ha, oynayamıyorum. Neyse plata doğru dedik. Oynayacağız arkadaş bir şekilde. Bu video atılacak arkadaş. Leş de oynasak leş oynadığımızla beraber yükselmeye çalışacağız.
Be advised, the bomb location is compromised.
Reinforce please. Aferin ya cidden. Aman ha reinforce'layayım demeyin ha.
10 seconds remaining.
Açarlar mı açarlar. Oynarlar, oynarız mı oynarız.
5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Ben niye reinforce atayım ki o zaman? Hay senin de okey be. Hay senin ağzına tükürüm. Abi vurdum ama ya. Vurdum ya. Yemin edebilirim vurdum ya. Info çaksam ne yazar ki adama ya. Çok saçma ya. Oynayamadım. Üzücü yani. Helal işte bu. İşte bu kral. Valkyrie aman ha dikkatli ol Riganem. Adam kaçmak için yer açtı kendine. Dokkaebi hack camera. Ay yine değişik söyledim, söyleyemedim dedi. Çok sıcak ama arkadaşlar yani cidden oynamayı etkiliyor yani.
Stairs.
One friendly operator remaining.
Yapma kral. Yapma. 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 Aha.
Op 4, last operator standing.
Adam boka bokuna öldü lan. Aha. Lan. Trap'e oturdu herif. Don't peek, don't peek, don't peek. Don't peek. Please. Peekleme ne olur. Lütfen.
Down to 15 seconds.
Geliyor. Left.
10 seconds left.
Time man, time, time. Time, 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 time.
5 seconds left.
Time oyna ya. Dereceli kardeşim. İşte bu.
Reach the time limit.
Dereceli, <laughs> dereceli. İyiydi bu. Ağırdım gider ama çok güzel olurdu. Yo, time oynamasa büyük ihtimalle Zortingen olacaktık biz. Allah'ım ya Rabbim ya. Az kaldı gidiyordu, boşu boşuna gidiyordu ya. Abi el bizdeyken niye hani sıkıntı yaşayalım ki? Hani niye onlara verelim? Talaya yazdım mı? Gelir diye. Yani de Talay'la tabii ki dereceli oynamayacağız. Çünkü ranklarımız aynı değil. Doğal olarak.
You need to use your drone to locate a bomb.
Neyse o yazar ya. Benim var ya bir vantilatör garanti almam lazım. Hele ki böyle işlemciden sonra monitör alma şeyim vardı. Onu sonraya saklayıp monitör vantilatör alacağım belli yani.
Your drone has found a bomb.
Sıcakta öleceğim arkadaşlar. Yandım, ciddi söylüyorum. Up, upstairs. Ciddi söylüyorum yani.
10 seconds to insertion.
Hele ki bizi vantilatör işini.
Insertion in 5 seconds. You found a bomb.
Ben niye abi sıcakta yanıyoruz?
Make your way to its location and defuse it.
Abi bana verme ya. Şurada bir kamera vardı da hop gördüm. Bir kameraya harcadım şey.
Launching drone.
Abi nasıl?
You have dropped the defuser.
Abi öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Ya bir kill alaydık la. Ayıp oldu.
Launching code.
Alacağım bir vantilatörü belli ki. Şöyle ucuza bir vantilatör akar ya. Bu abi hangi videomuz olursa olsun atacağım arkadaşlar. Gelişene kadar. Çünkü gelişmede gereken şeyi yapmamız gerekiyor yani. Ya ben çünkü hep plata doğru dediğimde kalkıp da o anları çekmezsen olur mu? Olmaz kardeşim.
Let's see what they are.
Sonuçta plata doğru diyorsun.
One friendly operator remaining.
Diyeceksin ya bundan plat mı alır lan? Ama denemeden de bilemeyiz.
All friendlies have been eliminated.
Ya çünkü böyle abi, o böyle oyun oynuyor alışacağız. En azından böyle alışacağımı düşünüyorum. Hatta şöyle bir şey yapalım. Gel be abi ekran. Gecikme önlemi açmışım. Şunu bir kapat abi, bizde bu yok. Şunları bir devre dışı, şunları bir devre dışı bırakalım. Çünkü bizde bunlar yok. Ya Fresi gibi bir monitörümüz yok kardeşim, onun için. Benim oynamam lazım abi. Benim bir şekilde oynamam lazım. Bunu oynayamadık abi. Ama bak oynayacağımı düşünüyorum. Dediğim gibi yani büyük ihtimalle ben o şeyi alacağım belli ki.
Need to use your drone to locate a bomb.
Normalde düşünmüyordum da. Aklımda değildi daha doğrusu. Belki bu vantilatör işi olmadı mı? Ben Jortingen ya.
Drone has located a bomb.
Vigil, Vigil. Ya abi çıksan ne vardı ya? En azından vurur da üfler, sıcakta iyi gider yani benim için.
10 seconds. Insertion in 5 seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Alırım bir tane mis gibi.
Loading mag!
Loading mag.
As my friend would say, a really big fucking hole coming
Bak işte öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok ya. Bakma bakma eş bakma. Ya sen bir git hele Allah'ın sen. Ben sıkıyor şey yapayım sen. Ulan şeyle alamıyoruz, tabancayla alıyoruz, nasıl? Nasıl alacağız oğlum biz bunları lan? İçeri girmemiz gerekiyor. Taramayla nereye sapta? Abi Volk iş var ya. Şerefsizsiniz oğlum siz. Allah Allah. Ben görüyorum, vurmaya çalışıyorum.
Op 4 last operator standing. The defuser is no longer in your possession. Down to one friendly. 15 seconds remaining.
Ne oldu bebeğim?
Op 4 eliminated.
He? He? Hı?
Friendly mission successful.
Ne oldu oğlum? Açıldık sonra ha. Arabatım arabatı kardeşim, açılıyoruz yani. En azından elimizden geleni yaptık yani. Takımı satmadık ha orada. Orada bırakmadık yalnız. Blitz'imi alayım mı lan Blitz'imi? Hadi lan bir Blitz alalım. Uzun zamandır oynamıyoruz.
Ağzına. Adamın ağzına ederim ben. En azından şöyle 2 dakika çıkarak kulaklık yaktı kulağımı. En azından drone'dayken falan çıkarayım ki kendime geleyim ya.
Need to use your drone to locate a bomb. Your drone has found a bomb.
En azından biraz rahatlayayım ya. Hadi gitsin. <laughs> Easy boy ya. Onu öyle yapmak daha iyi oldu. Boş versene.
10 seconds. 5 seconds.
Sinirlenmiştir bizim kaleci. Çık haline düşecek.
You've located a bomb.
Şimdi karakter neydi ha?
Make your way to its location and defuse it.
Şunu aman ha kırayım demeyin ha. Oradan gitmek tehlikeli abi. Camı açtım mı GGS yani bro.
You have dropped the defuser.
Airdrop planted.
Abi ben onu hiç görmedim. Hiç. Bar vigil var, bar vigil. Ben hiç barı görmedim ya. Hiç barı akıl bile etmedim yani. O kadar söyleyeyim. Right, right. Nomad. Nomad. To right. One bar. Ya abi one bar diyor kardeşim, dikkatli çık.
One friendly operator remaining.
Neyse. Abi sen uçak bölümünde misin kardeş?
Op 4 eliminated all friendlies.
Ne yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz görevimizi yerine getiremedik ama olsun. Böyle bir maçta kalsın değil mi? Olsun. Bu da olsun. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Takipte kalın ha.